Pazarız nokta com ne zaman kuruldu, kimler tarafından kuruldu, vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
E, Pazarız nokta com iki ortaklı bir firma. E, yaklaşık beş yıl önce kuruldu. üç yıldan beri de e, kuvvetli bir şekilde satış, internetten satış kanalında hareket ediyor ve dropshipping e, alanında en iyilerinden birisiyiz.
Şimdi e-ticaret üzerinden hizmet veriyorsunuz, online hizmetiniz. Dropshipping dediğinizde ben duruyorum, meraklı gözlerle sizleri dinlemek istiyorum. Dropshipping dediğimizde aklımıza ne gelmeli?
Dropshipping demek internet üzerinden bayilerimizin olduğu ve bayilerimizin stoksuz kazanç dediğimiz bir sistemi. E, sıfır risk barındıran, bayilerimizin kendi müşterilerine sattıkları ürünleri burada mevcuttaki olan kendi kargo firmalarımızla kargolarımızı çıkartıyoruz bayilerimizin siparişlerini. Sıfır risk dediğimiz bayimiz stoksuz olarak bizim ürün listelerine giriyorlar. E, bütün ürün listelerine ulaşıyorlar ve ürün listelerinde kendi sattıkları ürünlerin müşterilerin bilgilerini giriyorlar. Ve dolayısıyla riskleri hiç olmuyor.